Son dersimizde burada bütün isimleri listeletmiştik. Bu dersimizde bu isimlerin yanına oranları nasıl ekleyeceğiz, bunu öğreneceğiz. Normalde bu isimleri listeleme ve oranları eklemede Mustache.js diye bir tane kütüphane var. Bunları çok daha basit bir şekilde sıralamamızı sağlıyor arkadaşlar. Fakat eğer biz bu dersi almazsak Mustache.js'ten hiçbir şey anlamayız. O yüzden bu dersi kesinlikle almamız ve öğrenmemiz gerekiyor. Öğrendikten sonra Mustache.js'in ne kadar iyi bir kütüphane olduğunu anlayabiliriz. Eğer bu dersi anlamazsak Mustache.js'ten de hiçbir şey anlayamayız arkadaşlar. Dolayısıyla öncelikle buraya geliyorum. Bunu yenileyeyim. Bakın burada futbol hariç futbol da var. Soccer dediği futbol ama tenis falan da var. Ben sadece futbol verilerini almak istiyorum. Bunun için yine Firebug'ı tıklıyorum. Bakın burada futbol seçeneği var. Onu tıklıyorum. Buradan bir tane daha gördüğünüz gibi bir request yaptı. Bunu yeni sekmede aç diyorum. Bakın bunun kategori ID'si 1791. Yani bu futbola ait veriler. O yüzden bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Gönderiyorum. Ve bu linki alıp şununla değiştiriyorum. Yani burayı silip futbola ait verileri buraya getiriyorum. Kaydediyorum ve Firefox'u açıp JSON testi tekrar yeniledim. Bakın artık tiplerin hepsi futbol. Şimdi tiplerin hepsini futbol yaptığıma göre burada da sadece futbol maçları listeleniyor. Ben bu futbol maçlarının 3 sonuçlu olanlarını sağ tarafına ekleyeceğim. Bazıları 2 sonuçlu. Bunlar boş kalacak arkadaşlar. Hemen başlayalım bunu yapmaya. Bu ikisini kapatıyorum. Kafa karıştırmaması için. Ve buradan MyValue'nun nokta events'ını bir alalım. Tabi bunu burada almayacağım. For each'in içinde almayacağım da şurada alacağım. Tabi MyValue değil, bu da data olacak. Şimdi events'lar burada. Ben her bir event'ın ilk marketini alacağım arkadaşlar. Yani sıfırıncı marketi. Bu sıfırıncı market genelde her zaman bu 3 sonuçlu olur. O yüzden sıfırıncı marketini almak için ne yapabilirim? MyValue'nun console.log MyValue'nun marketlerinin içinden markets diyorum buradan. Sıfırıncısını console.log'la. Bunu siliyorum artık. Şimdi tekrar JSON testi yeniledim. Konsolu açıyorum. Bakın.
Marketlerini artık görebiliyorum. Şimdi ben buradan bunların marketlerine erişebiliyorum. Şimdi şunu yapmam gerekiyor. Tüm datadan, marketlerden hangi marketse ona erişmem gerekiyor. Ve tipini öğreneyim mesela. Bunu nasıl yapabilirim? Yine console.log diyorum. Nokta log myvalue.market sıfıra my bir isim verelim artık. Değişken olsun bu. Mesela my market olsun. My market eşittir. Hatta my first market eşittir bu. Şimdi normal dataya gitsin. Dataya gittikten sonra markets'in içine gitsin. Nokta market. Hangi markete ihtiyacım var benim? İşte buna, my first market. Şu şekilde yazıp my first market'i içine yerleştiriyorum. Sadece ona gider arkadaşlar bu. Artık bu numara neyse ona gider. Örneğin bu diyelim. Bunu açtı. Bunu açtıktan sonra köşeli parantezin içine yazmamız gerekiyor. Key'leri. Şunların hepsi key. Value'ya erişebilmek için. Sonra value'yu yazıyorum. Mesela bunun tipini bana bir söylesin. Nokta tip. Loglasın. Ardından tipini logladığı gibi başka bir şey loglayabilir mi? Şu an başka bir şey loglamasına gerek yok. Tipleri loglasın. Kaydettim ve JSON testi yeniliyorum. Gördüğünüz gibi 12 tane three way dedi. Bir de first market is not undefined dedi. Bunu şöyle yapmam gerekiyor. Eğer my first market diye bir şey varsa bunu logla. Aksi takdirde console.log'la bu maçın marketi yok desin mesela. Şimdi yine yeniliyorum. Bu hatayı ortadan kaldırır. Bu maçın marketi yok diyor şu an. Şöyle. Bir de three way var bakın burada. 3 way olduğu gibi. Bize sadece three way gerekiyor. O yüzden burada şunu yapacağım. Bunu silebilirim artık. Eğer bu tip eşitse three way'e Console nokta log'la OK yazsın. Else console nokta log'la null yazsın. Bakalım. Şimdi bu şunu da kaldırayım. Kafamız karışmasın diye. 24 tane OK var. 24 tane, yani toplamda 3 sonuçlu varmış. Bakın 3 sonuçlu, 3 sonuçlu, 3 sonuçlu. Toplam 4 tane de 2 sonuçlu varmış. Biz 2 sonuçlularla ilgilenmiyoruz. O yüzden sadece 3 sonuçlularla ilgileneceğiz. Şimdi burada işlem yapmaya başlayabilirim. Bunlar ne? Her bir markete gitti burada. First market. Şuraya geliyorum. Bunların market neydi bu arada? Mesela bu 3 sonuçlu bir marketti. Tamamı event'tı ya. Bu da bir market. Her bir marketin predictions'ına erişmemiz gerekiyor artık şu anda arkadaşlar. Şimdi her bir marketin predictions'larına erişelim. Nasıl erişeceğiz buna? Tipine gitmeyeceğim de artık. Tip değil de şuraya geliyorum bakın. Predictions. Buna bu bir array arkadaşlar. 3 sonuçlu olduğu için 3 tane predictions olmak zorunda. O yüzden 0. predictions'ı mesela şu anda loglayalım. Ok yerine. Bu arada karışık gelebilir. Dediğim gibi eğer bunu anlarsanız JSON'la ilgili yapamayacağınız hiçbir şey kalmıyor. O yüzden en zor örneği seçtim. Şu an bu en zor örnek, yapılabilecek en zor örnek. Şimdi bunu loglayayım önce. Bakın sıfırıncıları logladım. Null'u kaldırıyorum. Şu şekilde kaldırayım. Şimdi bana sadece sıfır gerekmiyor. Sıfırıncı, birinci ve ikinci predictions'ları gerekiyor. Şimdi ben predictions'larına eriştiysem bunların, loglayayım şimdi. Bu ne demek? Bu oranlara artık erişebilirim demek. Yani bu marketleri kapatayım. Artık predictions'lara gidip buradan her bir predictions'ın kaç oranı var ve bu oran ne tipini öğrenebiliyorum. Yani home dediği bu oluyor.
Mesela bu home. Şimdi tek tek predictions'lara da gideyim. Bunu nasıl yapacağım? Burada data nokta, şunu kopyalıyorum. Buraya git. Bunun içindeki key'i şu olan. Şuna şöyle diyeyim mesela. Buna x diyeyim. Buna y diyeyim. Ve en aşağıdakine de z diyorum mesela. X'e git ve x'in bana oranını söyle. Nokta nokta odds. Bunu console.log'la loglayalım bakalım, görelim. Çalışıyor mu? Şimdi buraya geldim, yeniledim. Bakın, ilk oranları artık loglayabiliyorum. İlk oranlar. Şimdi ben eğer dersem ki bunun sadece oranını değil tipini de logla. Şöyle. Burada bir oran var ODDS, bir de tip var. Tipini de logla dersem, yeniledim. Bakın, burada Home'a ait oran 1.75, Home'a ait 30, Home'a ait 1.80 diye bunları logladık. Şimdi Home dediği kendi sahası olan. Şimdi bunun aynısının Y versiyonunu yapıyorum. Y ve Z versiyonunu yapıyorum. Z. Yine yeniledim. Bakın, ev sahibinin, karşı tarafın ve beraberlik draw. Şimdi bu verilere erişebiliyorum. Ama bunlarla bunları eşleştirebilmem şu an mümkün değil. Bunlar hangi, nereye ait bilmiyorum şu anda mesela. Bunları eşleştirmek için sadece buna ait bir ID olması gerekiyor. Bu ID de burada Events'ın içinde BetRadar ID arkadaşlar. BetRadar ID. O yüzden bu BetRadar ID'ye de erişmemiz gerekiyor bizim. Dolayısıyla burada diyorum ki normalde myValue nokta label'dı. Şurada br betradar id eşittir myValue nokta nokta betradar id diye betradar id'sine de erişiyorum. Ve hepsinden önce, bunları yapmadan önce console.log'la br id'sini de loglasın. Şimdi buraya gelip yeniliyorum JSON testi. Bakın, bu BetRadar ID'ye ait işte home oranı bu. Visitor oranı bu. Beraberlik oranı bu. Bu BetRadar ID'ye ait. Artık bunları alabildim. Artık bunları şekillendirmeye başlayabilirim. Şimdi nasıl bunları kullanabilirim?
Bunları burada append ettiriyordum. Burada değil de yukarıda append ettireceğim arkadaşlar. Bunun altında bunları append etsin. Fakat bunların içine benim 3 tane buton eklemem gerekiyor. Bu butonları da ekleyeyim. Bunu biraz aşağıya alıyorum. Şuraya bunları sildim. Düzelmesi gerekiyor. Tabi buraya da tek tırnak eklemem gerekiyor. Ardından 3 tane buton ekleyeceğim. Buton ve butonu kapat. Bu birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Şimdi bunları da tek tırnak içine alıyorum. Tek tırnak artı. Şimdi hatanın ortadan kalkması gerekiyor ve kaydediyorum arkadaşlar. Şimdi class olarak bunlara class btn btn info diyorum. Buna da class olarak btn btn info. Bunları dedim. Şimdi bunlara birer ID vereceğim ve bunların ID'leri şu olacak. ID'si home tire bet radar ID. Bunun ID'si bu. Bunun ID'si home visitor. Bu draw olacak ortadaki. Draw. Sonuncusunun ID'si de visitor olacak arkadaşlar. Bunu neden yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Şimdi böyle yapıp yenileyim Firefox'u. Bakın butonlar geldi. Şimdi butonların içine Font Awesome'dan cdnjs.com fontawesome.io'ya gidiyorum aynı zamanda. Cdnjs'e font awesome yazdım ve buradan kopyala diyorum. Yukarıya Bootstrap'ın altına ekleyeceğim bunu. Şunu kopyalıyorum. Yapıştırdım ve HTTPS yerine bunu HTTP yapayım. Font Awesome'ı ekledim. Buradan ikonlara gidiyorum Font Awesome'da. Bana lock lazım. Yani ikili sonuç olanlar böyle kilitli gözüksün diye. Lock yazdım. Bakın lock kullanımına geliyorum.
Şu şekildeymiş. O yüzden bunu kapatabilirim. Bunu da kapatabilirim. Butonların arasına bu fa log'u ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bunu kaydettim ve yeniledim. Şimdi butonlarım geldi kilitli bir şekilde. Şimdi bunların sağ tıklıyorum. Bakın ID'si Home ve BetRadar ID. Şimdi bunların textlerini değiştireceğim ben burada. Mesela buraya geldi. Öncelikle console.log'la şunu yapalım. Burada tipini home'du mesela. Şurada home yazıyordu. ID'si ID artı home artı şunu ekliyorum. Buradaki şu tire ve yine artı diyorum ve BetRadar ID diyorum. Bakın bunları loglasın. Şunları kaldırıyorum ama. Şunu da kaldırıyorum. BetRadar ID'yi de kaldırdım. Şimdi yeniledim konsol açıkken. Konsol. Gördüğünüz gibi home'ların hepsi geldi. Şimdi ben bunu mesela test diye bir tane değişken oluşturayım. Test x olsun bu. Şu şekilde. Burada diyeceğim ki dolar test x nokta append, yani bu ID'ye ait butona append et. Neyi append edecek? Oranı. Yani append etmeyecek de text'ini değiştirecek daha doğrusu. Neyle değiştirecek? Bu oranla değiştirecek arkadaşlar. X'in oranıyla. Şimdi yeniliyorum. Bakın oranlar geldi. Aynısını Y için de yapacağım mesela. Z için de yapacağım. Şimdi bu test X'ti. Test Y yapıyorum bunu. Bunu da test Y olarak değiştiriyorum. Bunları Y olarak değiştiriyorum. Bunu da Z olarak değiştiriyorum. Test Z yapıyorum ve bunu da Z yapıyorum. Yeniledim. Gördüğünüz gibi tüm oranlar geldi. Bunlara oran gelmemesi nedeni bunların büyük ihtimalle iki sonuçlu olması arkadaşlar. 3 sonuçlu olanların hepsi, bakın bu da iki sonuçlu. Oranlarla değişti. Peki bu oranlar ne kadar doğru, ne kadar gerçeği gösteriyor? Mesela Lile OSC. Geldim buraya. Lile OSC'ye 1.75'miş mesela oran. 3.60'mış, 5.50'ymiş. 1.75, 3.60, 5.50. Gördüğünüz gibi bu oranları alırken de hatasız bir şekilde aldık. Bu şekilde oranları da çekebilmiş olduk arkadaşlar. Diğer dersimizde de oranları bu şekilde karmaşık şekilde çekmek yerine, kafa karıştırıcı şekilde çekmek yerine Mustache.js ile nasıl daha kolay kullanabiliriz? Bunu öğreneceğiz.